Gülüş tasarımı sisteminde bugüne kadar yapmış olduğumuz en büyük güncellemeyi yayınlıyoruz. Video gülüş tasarımı. Bununla hastalara yaptığımız üretilebilir, 3 boyutlu olarak kullanılabilir gülüş tasarımlarını video şeklinde yayınlayabiliyoruz. Bu sistem şu şekilde çalışıyor. Tasarımı yapıyoruz. Bunu yapay zeka konuşan, gülen bir video haline dönüştürüyor. Gelin bunun nasıl yapıldığına birlikte bakalım. Video oluşturma panelini kullanmak için Smile Design ana sayfamızdaki doktor paneline giriş yapıyoruz. Ve burada biz kendi vakamızı göndermek için vaka gönderimi butonuna tıklıyoruz. Buradaki örnek fotoğraftaki gibi öncesi ve sonrası halini ve hastanın onam formunu buradaki platforma yüklüyoruz. Bakın şu şekilde hastanın öncesi hali. Fotoğrafları yükledikten sonra vaka gönder butonuna tıklıyoruz ve video oluşturma işlemi başlıyor.
Yaklaşık 2 dakika sonra videolar hazır şekilde panelde yayınlanıyor.